Merhabalar, ben KaRaGuC. No Man's Sky'ın Türkçe yaması. Bundan sonra umarım değişmez. Önce bir yama yapılmamış halini bir açayım, göstereyim. Böyle. Sesi bozularak böyle gıcık bir ses de yapıyor ya. İşte hani gördüğünüz gibi bu benim en son 3.06.2025'te oynamışım. Yani bunun üzerinden genelde şey yapıyorum biliyorsunuz. Bu şu anki İngilizce hali. No Man's Sky Türkçe yama diyoruz. Nexus Mods. Mods'a giriyoruz. Niye şuraya bakıyorsam alışkanlık. Ondan sonra şuradan Files mıydı? Heh. Şurada Mod Manager diye, yani bu herhalde Nexus'un mu kendi şeyi var da. Ben manuel olarak indir diyorum. Slow indirsin. Gözünüzün önünde direkt şey yapıyorum. Bir hop indi. Ondan sonra şu görüyorsunuz. Büyük bir ihtimal şey yoktur. Hani genelde şifre koymuyorlar. İnşallah virüs de görmez. Şu benim formattan sonra şeyleri bir garip görüyor da. Neyse. Şu bunların hepsini. Hatta dur, hangisini atacaktık? Burayı yeniden mi değiştirdiniz? Şimdi burada şey yazıyor da Game Data klasörü diyor. Şu klasör hani yani bendeki Xbox'ta yüklü olduğu için hani No Man's Sky böyle Game Data bunun içine mi söylüyor? Ya kurulumu gene bir değişmiş gibi. Aslında Vortex ile kurun diyorlar da. Dur bakayım, kendimiz bir deneyeceğiz. Olmazsa Vortex ile Game Data. Yanlış hatırlamıyorsam bunun içine giriyorduk. Buraya bir tane mods diye klasör açıyorduk. Ondan sonra diğer indirdiğimiz yani şu Turkish Launch var ya, böyle şu kopyala buraya atıyoruz. Ondan sonra şöyle bir şey söylüyor bakın. Binaries içinde settings, setting'de mode setting olması lazım.
Mod settings. Şurada şu true'ysa false'ye çevirin diyorlar. Hani bunun için tam emin, yani mantığını çözemedim. Girdiğinizde mod uyarı ekranı yoksa diye. Yani böyle bir kurdum. Şeyi engelleyen bir olay yok diye biliyorum şu an. Normal game data içine. Direkt buraya mı acaba, buraya mı? İki yerden birine deniyorum şu an. Bakın gözünüzün önünde bilerek deniyorum. Şuradan hop oyna de. Olmadıysa böyle hani çok uzun tutmamayı 4-5 dakika tutmak istiyorum da tutabilirsin. Açılsın şu açılma şeyini geçeyim. Hızlı geç. Olmadığını gördük. O zaman artık yani direkt şunun içinde bırakıyorsun. Olay bu mu? İnşallah budur. Evet. Modding. Okey. Tamam. Bakın gördünüz. Zaten tamamen açmama gerek yok. Zaten orası Türkçe oldu mu her yer. Yani buralarda Türkçe oldu şimdi hani. Bir de gireyim içinde göstereyim de size. Yani Türkçe her şey. Bakın. Buralardaki görevleri, marevleri. Yani tabii ki ben bu oyuna girmiyorum. Yani bir başlarsam geri bırakamam diye. Dur şuradaki şeyleri bir iki göstereyim. Depolama konteyner. Çok uzatmayacağım. Tamam. Bunu gördük. Tekrar söylüyorum. Oyununuz nerede olduğunu bilmem. Steam vesairede. Game Data içine mods klasörü açıyorsunuz. İçine o indirdiğim şeydeki Turkish location'ı koyuyorsunuz dosyasını. Eğer hani ola ki bir sorun varsa da şunu zaten açmıştım ya hani. Bunu da hani şurayı true ise false yapıyorsunuz. Hani mod engellemesin diye. Yani bu kadar hani yani bu kadar video. Daha fazla hiç uzatmaya gerek yok. Bilen biliyordur zaten. Bu en son hali. Haberiniz olsun. Diğer oyun ve videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.